Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere bütün telefon modellerine Google Kamera nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Arkadaşlar, Google Kamerayı kısaca anlatmak gerekirse şu an e, telefonunuzun orijinal kamera uygulamasından çok farkı var. Daha net pozlamalar, daha net videolar. E, örnek veriyorum, telefonunuz bin seksene otuz F P S bir kayıt yapıyorsa Google Kamera ile e, bin seksene altmış F P S bir akıcı kamera, e, görüntüsü elde edebiliyorsunuz, video kaydı elde edebiliyorsunuz. Ben de, e, bu Google kamerayı telefonlarınıza, tüm cihazlara nasıl kurulabileceğini göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi videomuza geçelim. Hatta geçmeden önce de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar, e, ben Telegram kanalıma bir, e, link paylaşacağım. Bu linke girerek orada arama kısmına, e, kendi cep telefon modelinizi yazıp aratacaksınız. Arattıktan sonra, e, orada indirme linki verecek sizlere arkadaşlar. Bu indirme linkinde Google kameranın, e, kurulumunu yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar sitemiz bu. Buradan bu arada Telegram kanalıma katılmak için de aşağıdaki linkten, e, katılabilirsiniz. Telegram linki yazıyor zaten orada. Şimdi benim cep telefonu modelim burada zaten var. Redmi Note on dört Pro Plus beş G. Burada aratıyorum arkadaşlar. Bakın çıktı. Ocağın on altısında atılmış. Son güncellemesine bakalım. Son güncelleme iki gün önceymiş arkadaşlar. Download now diyoruz. Şimdi indir. Şöyle basalım, hatta indirme adımlarına da bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar burada bir ton, e, seçenek var. Biz ne yapıyoruz? En üste geliyoruz. En üsttekinden şuradan bize en uygun mesela SnapCam olabilir. Google Lens olabilir arkadaşlar. Google Lens'i ben mesela indirmek istiyorum. Google ve SnapCam'in, e, şunlara, şu üç, e, tarafa da bakacak olursak daha çok öne çıkan adımları var. Google'un her güncellemesinde mesela orijinal Samsung şey, ö, ö, pardon, Google'un kendi telefonlarında, e, mesela hangisi isim verecek olsak Pixel modelleri var ya, Pixel'lerde bu Google kamera, e, direkt kendilerine geliyor arkadaşlar. Bizim mesela biz şu an manuel olarak indiriyorsak o Pixel kullanıcıları mesela bu Google kamera onlarda otomatik yüklü. Onlara Google Lens'i indirirsek eğer konuşuyorum. E, Pixel'lere mesela güncelleme geldi ya. Aynı şekilde bu telefon modelinde de güncelleme geliyor. Mesela iki gün önce Pixel modellerindeki Google kameralara, e, güncelleme gelmiş. Onun için güncel kalmak amacıyla Google Lens indirilebilir arkadaşlar. E, onun için dedim Google Lens bir, e, bunlara bakarak biraz daha ön adımda. Ayrıyetten config de yükleyebiliyoruz. Bu config ne oluyor? Örnek veriyorum, iPhone on beş Pro Plus'ın Pro Plus diyorum, Pro Max'in, e, Config'ini alıyoruz. Config dosyasını Google Kamera'ya ekliyoruz. Bize daha farklı e, çekim, akıcılık olsun her şeyi özelliklerini açıyor. Örnek verdim az önce. Ne dedim? bin seksen otuz F P S. Orijinal telefon kameramızda bir video kaydı sağlıyor değil mi? Google, Google kamerayı indirdik. Bu haliyle bin seksen altmış F P S sağlıyor. on beş Pro'nun, Pro Max'in e, dosyasını, config'ini indirdiğimiz zaman buna e, kayıt ettiğimiz zaman o config'i buna eklediğimiz zaman ne oluyor? dört K otuz F P S, dört K altmış F P S bir çekim sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, Google Lens gerçekten çok ön adımda. E, şimdi bu sayfaya erişmek için de ben Telegram kanalıma link paylaşacağım. Bu linke girerek de bu sayfaya e, erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca şurada arama kısmında da telefon modelini yazdıktan sonra e, ne olacak arkadaşlar? Siz buradan telefon modelinize göre e, seçip indirebileceksiniz. Burada en güncel sürümü en üstteki sürümlerdir arkadaşlar. Şunlara hiç bulaşmayın derim ben olsam sizin yerinizde. Ayrıca şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Ee, şöyle bir aşağı inelim. Burada Samsung'un e, şey olması lazım. Mevzu bu değil. Bakın Samsung kullanıcıları da indirecekse A G C indirsin arkadaşlar. Bunlar da telefonlarına uygun olan e, şey. Mesela örnek verdim az önce. Bunu indirdiniz ya. Bizim Xiaomi eyvallah ama şimdi siz burada Samsung olarak buna girip bunu indirdiniz. Ee, bazı özelliklere gir, erişim sağlarken uygulamalar atılacak ve uygulamaya bir daha giremeyeceksiniz. Ta ki verileri temizleyene kadar. Verileri temizleme, temizleyemezseniz uygulamaya bir daha giremeyeceksiniz. Samsung'da her şey e, usulüne uygun bir şekilde özellikleri her şey. Mesela farklı bir çekim sağlayacaksınız. Ona bastığınız zaman herhangi bir hata almadan direkt ona giriş yapacak. E, o moda geçecek. Herhangi bir uygulama atma söz konusu olmayacak arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik diyelim. Bu arada arkadaşlar bir, bir sonraki videomda bir telefon çekilişi yapacağım. O telefon çekilişini on üç bin beş yüz abonede açıklayacağım arkadaşlar. Açıklayıp bitirmeyeceğim. Telefon çekilişleri devam edecek. Ayrıyetten canlı yayında bu çekilişi açıklayacağım. Her şeyin detayını da bir sonraki videomda, telefon çekilişi videomda paylaşacağım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.